TEKNOFEST'te HAVELSAN'ın yerli ve milli kaynaklarla geliştirdiği BARKAN yoğun ilgi gördü. Çocuklar dokunmak için birbiriyle yarıştı. HAVELSAN Entegre Lojistik Destek Grubu Müdürü Oktay Tuncer, gençlerimizi Havelsan'ın teknolojileriyle tanıştırmanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi. TEKNOFEST'te yerini alan HAVELSAN çadırına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Kayseri Komando Tugayı'nda kullanılan paraşüt simülatörü, insansız ordu dijital birlik teknolojisinin ilk üyesi otonom insansız kara aracı BARKAN vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor. Paraşüt simülatörüne binmek isteyen vatandaşlar çadır içinde kuyruk oluşturdu. Mühendislik Çocuk Projesi çerçevesinde HAVELSAN mühendislerinin yazılımını yaptığı oyunla çocuklara da robotlar kullandırılarak Mars'a gitme görevi verildi.
Önümüzde tabletler var. Bu tabletlerde gördüğünüz tank robotları birbirine bağlayıp ben de adım adım yapacağım. Bu sağ üst köşede üç tane nokta görüyorsunuz. Onu bir basın bakalım.